İşte böyle uyuyakaldım.
Var var, bazıları çekiyor ama yani genelde orijinal mama istiyor. Yeter ki kendinize bu vakiti ayırın. Ve o soğuk kaşıkla drenaj yapın. Annem hadi git oyna. Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Ocak ayında e, biten ürünler videomu yapıyorum. Aralık ayında yapamamıştım. Çünkü e, çok az bitmiş ürün vardı. Sonuçta burada bitti dediklerim bir aydır kullandıklarım değil. Bazılarını iki üç aydır kullanıyorum. Bazılarını bir ayda bitirdim, bazıları dört ay süründü. Neden? Çünkü aynı işlevi gören iki farklı ürünüm vardır. İkisini farklı günlerde veyahut da sabah akşam gibi kullanıyorumdur. <clears throat> Biten ürünlerimi anlatayım sizlere. Şu kadar Ocak ve Şubat için. Ee, bildiğiniz gibi ben e, zehirsiz ev konusunda da çok hassasım. Sebebi elimdeki dermatit. E, şu an özel bir uygulama yapıyorum. Çok da iyi geldi. Ama işte bunu sürün, bu çok iyi olacak demeyi hiç sevmediğim için herkesin metabolizması, yaşadığı hayat, e, beslenme şekli, uyku düzeni, stres durumu farklı olduğu için hiçbir ürün e, farklı kişilerde aynı etkiyi yapmayabilir. E, büyük olan şişelerden başlayayım anlatmaya. <clears throat> Ecos üç biliyorsunuz artık belki üç yıl falan oldu. E, bu çamaşır yumuşatıcısı. Ben e, çamaşır e, yıkama deterjanını sıvı, yerleri silen, e, kedi için özellikle zehirsiz yer temizleme sularını falan kullanıyorum. Çok memnunum. İ S I A sertifikası olan ve hayvanlar üzerinde deney yapmayan bir Türk firması. E, kendi malımı kullanmaya her zaman özen gösteriyorum. Muadili varsa Türk olan e, ürünleri seçiyorum. Yoksa mecburen yabancılara gittiğimde oluyor. <clears throat> Yabancılar deyince Splat, ağız çalkalama suyu. Yani özellikle benim gibi altmış yaş üzeri dişleriniz artık yavaş yavaş e, etler çekilmeye başlıyorsa diş eti kanamaları başlayabilir. E, kalsiyum dengesi vücutta azalmışsa ve gerekli takviyeleri almıyorsanız e, zamana teslim edilmiş bir beden var. O beden her gün sona doğru biraz daha yaklaşıyor. Biz acı çekmeden sağlıklı yaşlanmaya çalışıyoruz. Ağız çalkalama suları da bunlardan biri. Bu benim kullandığım ya ikinci, üçüncü. Splat'ın ağız çalkalama suyu. Ee, içerisinde alkol olmayan <clears throat> ve doğal içerikle hazırlanmış başka bir marka maalesef bulamadığım için gidip gelip bunu alıyorum. Bu sensitif, özellikle hassas diş etleri ve hassas dişler için diyelim. Ee, tadı fena değil, ağzınızı yakmıyor. Her akşam dişleri fırçaladıktan sonra bir şöyle yarım kapak dolusu alıp Çalkalıyoruz. <laughs> Ondan sonra hem ağız içerisindeki bakteri üreme e, potansiyelini düşüyor, düşürüyor. Çünkü sabaha kadar ağzımız kapalı uyuyoruz. Hem de e, plak oluşumunu engelliyor. Güzel bir ürün. Diş macunlarını da kullanmıştım geçen sene. Bir daha alır mıyım? Gidip bakacağım. Tekrar fiyatlarını eğer uçmamışlarsa alacağım. Çünkü alkolü sevmiyorum. Hmm. Isana. Isana'nın bir şampuanı bu. E, maalesef ki üstünde şöyle bir kandırmacası oluyor. Aslında sırf bunların değil, bir sürü firmanın var. Bakın burada yüzde yüz görüyorsunuz. Şurada bir damga görüyorsunuz. Bunlar gördüğünüz ürünün ambalajı üzerinde size sanki bak bu diğerlerinden farklı bir şey var, daha iyi belirtmiş falan diye düşündürtüyor. E, ancak gözlüğümü takacağım çünkü hiçbir şey görmüyorum. Diyor ki e, bu e, ürünün plastiği yüzde yüz geri dönüşüme giden bir plastik, doğaya zarar vermiyoruz diyor. Ama tabii Türkçe değil. Yanında da e, Almancam yok. <laughs> O ne mikroplastik. Yani içerisinde mikroplastik partiküller barındırmıyor. Dolayısıyla denize, doğaya, işte riflere, mercanlara falan zarar vermiyoruz diyor. E, indirimden almıştım. Maalesef ki içerisinde sodyum lauret sülfat varmış. E, sevdim mi? Evet, güzel bir şampuandı, ucuzdu ama maalesef e, e, S L S içeren ürünleri düzenli ve sürekli kullandığınızda zaman içerisinde alerji ya da kaşıntı ya da pullanma geçirmemeniz mümkün değil. E, Rossmann'dan bir şey rica etsem beni pek takacaklarını sanmıyorum ama bir tüketici olarak e, Almanya'daki Rossmann sitesinde e, bütün ürünlerin sol sayfanın alt tarafına gittiğiniz zaman Google'dan da Translate bölümüne basarak içerik görebiliyorsunuz. Ama Türkiye'deki sayfasında Alman ürünler dahil hiçbir ürünün içeriğine ulaşamıyoruz. Bizim belki bazı etken maddelere hassasiyetimiz var, onlardan olsun istemiyoruz. Bunun seçme hakkı tüketicide olmalı. Gerçi diyeceksiniz ki nerede eşitlik, adalet ve Avrupa'ya bir şey var ki burada da arıyorsun. Talep edeceğiz. Yani e, bu videodan sonra e, dilerim çok alışveriş yapıyorum ben oradan çünkü. Rossmann'a bir mail atmayı düşünüyorum. E, lütfen Avrupa'daki tüketicileriniz hangi haklara ve bilgilere sahipse aynılarını Türkiye'de yaşayan insanlar için de sağlayınız. Bu sizin uluslararası göreviniz olmalı. Bazı ülkelere farklı, bazılarına farklı davranmamalısınız diye yazacağım. Ee, tabii ki online alışveriş yaptığınız zaman bunları göremediğinizde, ürünü de aldığınızda çöpe atamıyorsunuz. İsraf, kullandım bitti. Güzel miydi? Evet güzeldi. Kafam kaşınıyor mu? Evet kaşınıyor.
Neyse, çemkirdik bir parça. Gelelim şeye. <clears throat> E, dermaroller yapıyorum biliyorsunuz. Haftada bir gün, genelde pazar akşam ya da cumartesi akşamları oluyor. Dermaroller'la beraber kullandığım Hydra Lumina hyaluronik asiti bitti. E, bayağı bol kullandım bunu ben. Dermaroller yapmadan önce temizlenmiş yüze sürüp dermaroller sonrası tekrar sürdüm. Çabuk bitirdim sayılır, iki buçuk ayda. Memnun muyum? Evet, fena değildi ama her zaman steril olan yine Lumina'nın şu ampullerini tercih ederim. Çünkü e, ampuller cilt e, dermarollerı için özel üretilmiş steril e, kozmetiklerdir. E, bunu her açtığımda içine bakteri girmesine sebep oluyorum. Bir sorun yaşadım. Hayır, yaşamadım ama yani tercih eder miyim sanmıyorum. Ampul almaya devam edeceğim. <clears throat> Bu pastelin tırnak sertleştiricisi maalesef hem yaş sebebiyle hem tiroidim olmadığı için hem işte evdekilere ayrı tuz kullan, kendi yemeğine ayrı tuz kullan gibi bir şey yapmadığım için ben tiroidimle çok böyle cici ilgilenen bir hasta değilim. Tırnak ve saç konusunda evet çok inceldi, çok e, eski dayanıklılığı yok ama elimden geldiği kadar direnmeye çalışıyorum. Bu da güzel bir tırnak sertleştiriciydi. Tek sorunum, hala içerisinde bir gıdım var ama akmıyor zavallıcım, katılaşıyor. Bunu sürdükten, kuruduktan sonra bile olsa üzerine bir renkli cila uygulamak istediğinizde çok geç kuruyor. Pastel umarım bunu şeye alır, dikkate alır. Belki de bu oje kullanmak istemeyenler için sadece tırnak sertleştirici olarak üretilmiş bir şey. Ama e, formülü yapanlar bunu da düşünmek zorundaydı. E, şu biliyorsunuz Sencileyin Koku İtriyat'a ben şeyim, aboneyim. Konya'da bir firma bu, Türk firması. Mükemmel imbikler üretiyor damıtma için. Aynı zamanda da e, yağları var, doğal yağları. E, eskiden hani böyle hiç gittiniz mi Mevlana'ya bilmiyorum. Ben on yedi yaşımdan elli yaşıma kadar her sene gittim. iki bin on yediden itibaren de gitmedim artık. Sebebi farklı. Bir gün anlatırım. E, orada kapının önünde böyle camekan içerisinde küçük parfümler olan amcalar vardır. Çıkışta bir enjektörle çeker oradan kokuyu, size bir damla vererek kokuyu hissetmenizi sağlarlar. Ben çok severim o yağları. Ee, mesela menekşe yağına çok acayip bir tutkum vardır. Sencileyin'de de aynı titizlikle, aynı saflıkla eski zamanların e, kurallarına riayet ederek yapılan parfümler var. E, kendilerine yazmıştım, dedim ki Instagram üzerinden. Ya dedim ben e, beş buçuk yıl Christian Dior'da e, teknik müdür olarak çalıştım ve Poison, yani Poison diye okunan e, parfümün Türkiye lansmanını yapmış kişiyim. Haliyle ayrı bir gönül bağım var. E, onlara hani benzer ürünleriniz var mı?
Dedi ki Ayşenur Hanım, onun içerisindeki bileşenlere çok yakın olan elli dört numaralı bir parfümümüz var bizim. İçerisinde de cam çubuk kullanıyorlar. Bu benim çok hoşuma gitti. Şöyle plastik değil yani, cam çubuk. E, bundan satın aldım. Daha önce El Casi diye bir fermanlarda kullanılan parfüm vardı. Onu almıştım. Acayip güzel. Bitti. Kullandım. Sevdim. Benziyor muydu? Çok benziyordu. Ama birebir aynı değil. Ama çok andırıyordu. Sevdim bu kokuyu. E, tabii ki kokuyu internet üzerinden almak çok zor ama kendileri çok ilgililer. Yazdığınız her şeye en fazla yarım saat içinde cevap veriyorlar. Gidip yeni bir koku seçmem lazım kendime. Bu arada eğer e, alkole alerjiniz varsa, bunlar alkol içermediği için şu içerisindeki çubukla beraber ense köküne sabahleyin böyle bir sürmeniz sizi bütün gün e, yeteri kadar güzel kokmanıza yetiyor. Ama anlattım. Justin Beauty'den alışveriş yaptığım sırada bana yolladıkları bir floral kolonyaydı. Bitti. Güzel mi değil mi diye bir yorum yapamayacağım. Kolonya. Şimdi benim üç tane e, değişik ve doktor tavsiyesiyle kullandığım, e, annemin de kullandığı e, gıda takviyem var. Sebebi korkunç yorgun, bitkin ve çok uykusuz yaşamam. Tabii bunda hormonların azalmış olması, yaşlanmanın da verdiği ağırlık var. Bana bir multivitamin tavsiye etti. Multifem. İçerisinde e, selenyum gibi e, vücudumun gerçekten uyku ve moral için ihtiyacı olan e, etken maddeler de var ama e, tiroidim sebebiyle almamam gereken B bir gibi şeyler de yok. Bunu bitirdim. Kendimi evet daha diri hissettim şu e, bir buçuk iki ay boyunca. İçerisinde e, elli yaş üstü diye de yazıyor. Sakın bunları tavsiye diye almayın. Her doktor her kişinin kan tahliline göre kendi ihtiyaçlarını verecektir. Çok mutlu oldum. Kenara koyuyorum. Bu yine aynı doktorumun, Yunus Uçarcı'nın bana tavsiye ettiği Berberina. Bu bir bitkinin tozu. Ee, üstüne de iki kez yarım tablet diye yazmıştım. Şimdi artık ezberledim. İkinci kutuyu da aldım. E, trigliserit yoğunluğu sebebiyle, çünkü çok hareketsiziz ve yediklerimiz damar sağlığımızı da çok kötü etkiliyor. Neden? Çünkü hareket etmiyoruz pek. Yani benim günlük yaptığım kırk dakikalık yürüyüşün bir spor olarak değerlendirilmesi <laughs> mümkün değil. Ee, hareket etmek lazım. Evet, damar sağlığı çok önemli. İkincisine başladım. Kendimi biraz daha iyi hissediyorum. Gece uyurken şuralarım zonklamıyor. Ee, Yunus Bey'e teşekkür ederim. Bu da annemle beraber kullandığımız Ocean Plus e, Omega. E, omega da yine aynı şekilde belli bir yaştan sonra düzenli kullanılması gereken bir şey ama çok uzun süreler kullanılmamalı. Vücutta farklı yorgunluklar yapıyor. Bu yedi yüz seksen miligramlık, e, bin iki yüz miligramlık balık yağı diyor. Omega üç de içerisinde yedi yüz seksen oranında varmış. Daha değişik e, yoğunlukta olanları da var. E, bunu da kullanıyoruz. Yani balık yemeyi tercih ederdim ama.
Hamsinin kilosu elli lira olunca çok komik oluyor. Niye bunu söyledim ben de bilmiyorum.
E, bu yine iki ay içerisinde bitirdiğim Balköpüğü mağazası var e, Instagram'da. Çok tatlı bir hanımefendi var orada, kimyager, ev hanımı aynı zamanda. Kendi yaptığı ürünleri satıyor ve ben herhalde iki yıl oldu. Sadece onun deodoranını kullanıyorum, krem olanı. Bu da e, yüz bakım serumuydu. Bitti. Akşamları genelde bunu hyaluronik asit kullandıktan sonra üzerine kullanıyorum ya da retinol kullanmadığım akşamlar kullandım. Çok beğendim. Çok kıymetli yağlar var içerisinde. Özellikle kuru ve yaşlı cildiniz varsa
Yaşlı kelimesini kabul eder misiniz bilmiyorum.
e, daha canlanmasını, sabahları daha yumuşak uyanmasına yardımcı olacaksınızdır. Çok güzel bir serum da ellerine sağlık. E, bunları hep denemek için alıyorum sizlere. Gelelim geçen ay bitirdiğim Siren'in retinolünün yerine kullandığım e, Derma, Dermabien'in Dermisvital, yine bu da sıfır beşlik bir retinol serum. E, bit, bitiriyorum, az kaldı içerisinde ama şöyle bir şey var. E, yüzde sıfır beşten şeye geçmedim, e, bire geçmedim. Sebebi cildimde çok e, ileri derecede soyulma yaptı sıfır beş bile. Yoğunluğunu azalttım. Yani her gece sürmek yerine gün aşırı sürmeye geçtim. Daha iyi hissediyorum. Dermabien çok iyi bir Türk markasıdır. E, dermatolog Aslı Eralp'in çıkardığı bir markadır. E, şimdi onun Melakür serisinden lekeli ciltler için olan bir e, kremini de kullanmaya başladım. Sabah şuramda göz etrafında getirmemek lazım. Şurama sürerken getirmişim, korkunç yandım.
Benim hatam.
E, güzel bir serum. Sanırım bu ay bunu bitiririm ben artık. E, eğer bir sorun çıkmazsa cildimde birlik bir retinole geçeceğim. Çünkü biliyorsunuz her zaman benim savunduğum en iyi cilt bakımı şu. Özellikle leke, yaşlanma, e, böyle düzensiz cilt görünümü için. Sabah C, akşamları retinol. Üzerine nemlendiricisini süreceksiniz. E, bu yine bir buçuk ayda bitirdiğim e, şu serinin, Dermis Vital'in Sabah akşam kullanılan kremi. İçerisinde e, çok yüksek sırada peptitler var. Bir de kendi e, moleküllerinin adını da buraya yazmışlardı. Unutmadan okuyayım. Kutuyu saklıyorum ben her zaman. sıfır bir neodermil içeriyor diyor. Bu da yaşlanmanın bütün belirtilerini e, yavaşlatmaya, yenilerinin oluşmasını engellemeye e, yardımcı bir molekül. E, çok beğendim. Tabii ki bütün kozmetiklerde olduğu gibi bunda da
Ya fiyatlar hakikaten çok acayip oldu. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
salalım gitsin. Bu Ayşenur Yazıcı kozmetiklerinden e, yüz temizleme jeli. Benim ürettiğim. Üzerinde gördüğünüz gibi Seven Free yazıyor. E, bu benim hayalimdi. Yani akademiden mezun olduktan sonra kendi adımı taşıyan kozmetikleri çıkarmak benim hayalimdi. E, artık son kullanma tarihleri bitti. Artık yeni üretimde yapmayacağım. E, böyle evladımdan ayrılıyormuşum gibi garip bir duygu var içerisinde. Yani şuramda çok garip, garip hissediyorum. İyi bir şey yaptım. İnandığım şeyi yaptım. En makul fiyata üretmeye ve en zararsız şekilde üretmeye çalıştım. Ancak ben Ayşenur Yazıcı kozmetiklerini çıkarmaya başladığımda yanlış hatırlamıyorsam dolar üç yetmiş ya da üç seksen civarındaydı. E, şu an onun <laughs> dört misli. E, bu şartlarda benim bir şey üretme imkanım yok. Çünkü ham maddelerin çoğunu yurt dışından alıyorsunuz. Ve üzerinde e, üç yüz elli lira yazan bir yüz yıkama jelini satmaya ben utanırım. Onun için üretimi durdurdum. Artık satmayacağım. Ayşenur Yazıcı Shop e, e, web sitesinde kapatılması için e, idare eden hanımefendiye de yazdım. Dedim lütfen oranın ya adını değiştir ya da benim ürünlerimi kaldır ve benim ismim o sitede artık olmasın. Çünkü artık bu kozmetikler yok. Çemkirecek bir şeyi sona sakladım. Şu, bu bir e, yüz usturası. Valla üstünde Promani yazıyor. Ne? Efendim şöyle gayet de minik olduğu için böyle cırt cırt buraları çok rahat alıyor insan filan, şuraları filan. İyi de o kadar çabuk köreldi ki yani herhalde ya iki ya üç kere kullandım. Sonra baktım kesmiyor. Kesmeyen bir usturayı cilt üzerinde hareket ettirirseniz cildi çok cildi ciddi hasar verirsiniz. Verdiğim para boşa gitti. Ben de gittim. Bunun aslı olan daha keskin ve iyi çelik kullanılmış bıçaklar olan şu ucunu daha yassı ve geniş olanlarından sipariş verdim. E, çok şart bir ürün mü? Evet, benim için şart. Çünkü gözüm görmediği için kaşlarımı alamıyorum. Buna böyle cırt cırt göz kararı bir şeyler yapıyorum. Bu da çemkirdiğim üründü. Ee, vay kullandıklarım bunlardı.
Biraz şikayet gibi oluyor bunları anlatırken ya da bir şeyden ne umup ne bulmadığımı. Ama izleyen insanlara bir fikir verdiğini düşünüyorum. En azından siz de benim gibi Rossmann'a belki yazabilirsiniz. Lütfen dünyanın diğer yerlerindeki Rossmann mağazalarındaki alışveriş yapan tüketicilerin hakları neyse Türkiye'dekilere de o hakları verin ve ürünün altında Almanya'daki sitede olduğu gibi lütfen siz de içerik yazın. Ki biz bir şampuan ya da bir duş jeli alırken içerisinde ne olup olmadığını görebilelim. Diyeceklerim bu kadar. Güzel bir e, ay gelsin. Hepinize iyi bir ay olsun bu Şubat ayı diliyorum. Ben ayın sekizinde Kars'a gidiyorum. Oradan Ardahan'a ve Damal'a geçeceğim. Bir boyun borcumu ödemeye gideceğim. Ee, Allah rahmet eylesin. Ee, çok anlamlı bir seyahat olacak benim için diye düşünüyorum. Hayatımda çok gitmek istediğim bir yere, bir kadının ömrünün nasıl heder edildiğini anlattıktan ve bunu bir romana çevirdikten sonra gitmek, o da ayrı bir mana benim için. Ben hassas bir insanım. Kötülük yapanlardan, e, hainlik yapanlardan, ticarette üçkağıtlı yapanlardan, adaleti eşit dağıtmayanlardan, e, komşusunu görmezden gelenlerden, sokaktaki can çekişen bir kedinin önüne bir parça ekmek koymaya üşenenlerden çok yoruldum. E, ama hayat bir savaş. Hepimiz kendi yolumuzda e, ayağımız bir yerlere çarpa çarpa, yolda birileriyle takışa takışa ya da biri kolumuza girip bize yardım ederken yolu tamamlıyoruz, bitiyor işte. Önemli olan o kundakla kefen arasındaki beyaz yolculuğa ne kadar iyilik sığdırdınız, kendinizi ne kadar büyüttüğünüz, ne kadar geliştirdiğiniz, e, merhamet, adalet, vicdan duygularınızı ne kadar e, eğitebildiğiniz, başkalarına ne kadar dokunabildiğiniz. E, sonuçta çok güzel yaşamlar da var, çok kötü yaşamlar da var. Birbirimize bakarak birbirimizden ders almamız dileğiyle. Hoşça kalın.